Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava yirmi free spin alabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsınız, belge göndermeden de çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olduğunuza dair ekran görüntüsünü alıp maldobet yüz elli nokta com sitesine o ekran görüntüsünü yollamak. Ayrıca arkadaşlar her hafta çekiliş yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videolarıma Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tatyana ve Empty the Bank oyundayım. Aa, on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz T L bakiyem var arkadaşlar. Aa, kendime bol şanslar, size iyi seyirler umarım. Empty the Bank, Hırsız Bey çok güzel kazandırır. Hemen bir bonus oyundan satın başlıyorum. iki bin dört yüzlük alıyorum böyle şak diye e, okeyliyorum. Başlasın dönmeye ya. Tüm banka kasalarını açsın, toplasın bütün şeyleri, paraları, eksileri versin, çarpanları. Çabuk bitelim yani. Gelelim, alalım, gidelim. Uğraştırmasın çok. Onu diyorum. yirmi altı toplam kazanç. Öf, yirmi altı demişim ya. yirmi sekiz x şimdilik toplandı. Bakalım sonunda ne olacak, ne olacak. Hadi hırsız bey, aç tüm kasaları ya. Sonunda toplam kazancımızı en sonunda göreceğiz. Umarım büyük bir şeydir. Alarm da geldi. <clears throat> seksen üç. Ah, sonucu görmek istiyorum. Sonunda. Biraz daha dönüyor. iki, yüz otuz iki x. Oha.
Bir. Hadi süper oyun. Süper oyun ne kadar? dört bin dokuz yüz yirmi T L. Birinci bonus oyundan arkadaşlar. Harika. Teşekkür ederim ya. Teşekkürler. Teşekkürler. Hırsız Bey. Çok güzel kazandırdın maşallah ya. Yani devamı ne yapsam ya devamını arkadaşlar. iki bin dört yüz T L'lik yine aynı şekilde bonus oyunu satın alıyorum. Şimdi yine beş bin gelsin. Empty the bank. Empty the bank. Öyle bir şarkı vardı. Şimdi aklıma geldi ama bilmiyorum şarkıyı. <coughs> Empty the bank. Excellent. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok sevindirirsiniz. Çok mutlu yaparsınız. Bir çekiç geldi. Vuruyor vuruyor. Kırmaya mı çalışıyor? İlk defa görüyorum şu çekici. Excellent. Şu hırsız benim keyfime çok gidiyor ya. Hmm. İyi, bu sefer çok az kazanç gelecek galiba. Hadi hırsız bey. Hadi ya, toplam kazancım yirmi yedi x. Çok az. Çok çok çok. Az önce ya, önceki bonus oyunda arkadaşlar ne kadardı? yüz otuz iki son gördüm. Ondan sonra hiç de bakmadım. Empty the Bank hırsız abi güzel kazandırıyor aslında. Bu oyunu da çok seviyorum. Yani öyle oyunlar var ki arkadaşlar hiç zorlamadan kazandırıyorlar. Bu oyunda onlardan biri, onlardan biri bin T L arkada bin yirmi T L kazanç geldi. Pek de iyi gelmedi. bin dört yüz T L zararım var.
bin dokuz yüz yirmi T L'lik alıyorum yine. Hadi bakalım. Hadi hırsız abi. Empty the bank. Empty the bank. Bank, bank. Belki de son bonus oyunum, satın alan bonus oyunum son bu olacaktır. Ay ay, umudum var. Bayağı bir büyük bir şey gelsin istiyorum. Küçük kazanç istemiyorum ya. Ben küçük kazanç için insan değilim. Benim ya, ne desem, büyük paranın peşindeyim. Böyle küçük küçük miktarla beni şey etme, vaktimi kaybetme. <clears throat> Empty the bank. Hadi hırsız bey. Hadi hırsız bey. Oh! Au, çok kötü arkadaşlar. beş yüz elli iki T L. Ana çok kötü yedi paramı. Oo, yetmiş iki T L. Wild'lardan geldi kazanç. Hadi bakalım. Hadi bir bounty. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bahisimi biraz yedi T L yapıp otuz tane otomatik döndürme sağlıyorum. Ve bu da benim son denemem. Oo, şapka çok geldi. Tüm sıra geldi. Hadi bounty. Ne bounty ya? Empty the bank. Altınlar bir taraftan. Aa, paralar diğer taraftan. Ve benim tarafıma atan biri yok yani. Paradır şeydir.
Tamam, durduruyorum otomatik oyunumu. Of, tu, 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 tu. Ve son bu bir bonus oyunu arkadaşlar. bin iki yüz seksen T L satın alıyorum ne olursa. Son. Gerçekten bu son. Hangisini seçmem gerekiyor sizce? Sizce en kazançlı seçeneği yaptım. Hadi hırsız bey. Uuu, alarm geldi. Dikkat. Dikkat. Ü-ü. Yine de bir bok gelmeyecek bu bonus oyunun arkadaşlar. Ben size söylüyorum. <laughs> Umudum son kaçıyor da. Son sönüyor. Ama şu an izliyorum izliyorum. bir x, bir x, bir x, bir x. Her yerde birer. Ben daha fazla istiyorum. Hadi bu bonus oyunu bitmedi mi? Of ya arkadaşlar, yine az bir kazanç. iki yüz elli altı T L, inanabiliyor musunuz? Şaka gibi dalga geçiyor benimle şu anda. iki üç bin arkadaşlar döndürüyorum ben. üç yüz altmış T L bastım. Allah Allah. Boşa gitti. Tamam neyse arkadaşlar. Bırakıyorum ben. Bir yüz yirmi T L iki spin yapabilirim. Gönderebilirim yani. Onu söylemek istedim. Hadi ver bir bonus oyunu şimdi. Ay, biliyor musunuz, bir gelseydi çok şey felaket bir şey olurdu.
Ay iki bonus sembolü verip duruyor. İki tanesini veriyor sadece. O iki bin. <gasps> iki bin iki yüz seksen T L kazanç geldi. Allah Allah. Hmm, çok iyi başladım. Yani zararımı kapattım. Hmm. Ne yapalım? Böyle mi kalsam bıraksam ne yapsam acaba? Şimdi devam edersem tüm paramı burada yine bırakacağım. Ha şöyle. Aşağıda kaldı son sırada, gördünüz mü arkadaşlar ne olduğunu? bin dört yüz kırk T L. Oo, çok iyi geliyorlar. Paralar paralar geliyor. İki dakika daha. Birkaç spin, birkaç spin daha. Hadi bonus sembol. Bonus, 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 bonus. <gasps> Gerçekten. Oo, işte şimdi. Pat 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 pat. Büyük paralar geliyor şimdi. Her spinde ödülleri art, ödülleri arttır. Hadi bakalım. İnanamıyorum. Çok, şimdi çok güzel toparlayacağım arkadaşlar. Güzel bir kazanç. Zarar olmadan hatta ee, hadi be. Kazançlı bırakıyorum videomu. Ama şimdi hırsız bey bana bir mucize yapmalı. Çok güzel, çok güzel. Bir soy ya şu bankayı. Soy. Soy şu bankayı. Hadi bakalım. Suyum da bitmiş. Garson. Keşke evimde bir garsonum olsaydı. Böyle ne istersen bana getirsin, şurada yerimden kalkmayayım. Oyunlarımı oynayıp bana yemek yapsın, yemek getirsin. Ne istediğim içki alsın getirsin, sigara, sigara da alsın bana getirsin. Çenem acıyor.
Çekiç. Excellent. Hadi bakalım. Imaginations olmasını istiyorum. Hadi. Tebrik et beni güzel. Kazandır hadi bakalım. Güzel bir kazanç geliyor arkadaşlar. Güzel bir cep harçlığı kazandığımı düşünmek istiyorum. Big win. Big big big. Ne kadarmış? <gasps> Oo, altı bin. Süper arkadaşlar. altı bin. Tamam, bırakıyorum. <coughs> Ben alacağımı aldım. yirmi dört bin T L bakiyem oldu arkadaşlar. Tamamladım zararımı. Çok da iyi. Böyle kalsın bence. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine görüşürüz.